Herkese merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim çok severek yaptığım ve severek tükettiğimiz sebzeli bulgur pilavı tarifimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle bu yemeğimiz için ben tenceremi ocağıma aldım. Altını yaktım. Önceden doğramış olduğum bir adet büyük kuru soğanımı tencereye alıyorum. Ve aynı anda doğramış olduğum bir adet yeşil biber ve bir adet kapya biberimi de tencereye alıyorum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Bunları tamamen şöyle soğanlar, biberler güzel pembeleşene, ölene kadar kavuracağım. Evet, soğanlarımız, biberlerimiz kavruldu. Şimdi içerisine böyle bir yemek kaşığı kadar biber salçası koyuyorum. Bunu da şöyle bir iki dakika kadar kavuracağım. Salçamız da kavruldu. Şimdi içerisine 2 adet doğramış olduğum böyle küp küp patlıcanlarımı ilave ediyorum. Ve üzerine doğramış olduğum 3 adet domatesimi ilave ediyorum. Bütün sebzelerimizi sırasıyla tenceremize aldık. Şimdi bunun ağzını kapatacağım. Ve bunu şöyle bir 5 dakika ara ara karıştırarak pişmeye bırakıyorum. Sebzelerimiz pişmeye devam ediyor. İçerisine şöyle bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra bulgurumuzu ilave edeceğiz. İçerisine 2,5 su bardağı yıkamış olduğum bulgurumu ilave ediyorum.
Aynı diğer pilavlarda olduğu gibi bu şekilde bulgurumuzu birkaç dakika sebzelerle birlikte suyunu katmadan pişireceğiz. Pilavımızın üzerine 1 çay kaşığı karabiberini de atıyorum. 1,5 çay kaşığı da kimyon atıyorum. Evet, bulgurlarımız tamamen sebzelerin suyunu çekti. Artık suyunu ilave edebiliriz. Evet, toplamda 3,5 su bardağı da su ilave ettim içerisine. Şimdi ağzını kapatacağım ve pişmeye bırakacağım. Evet, pilavımız pişti. Şimdi bunu 10 dakika dinlenmeye alıyorum ve daha sonra servise hazır. Yazın yanında buz gibi cacıkla, kışın ise ayranla, turşuyla tüketebileceğiniz hem çok hafif hem çok doyurucu ve bir o kadar da lezzetli bu tarifimi bugün sizlerle paylaşmak istedim. Herkese afiyet olsun. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın.